Herkesin elinde bilgisayarlar, telefonlar görüyorum da teknolojinin ve dijital dünyanın nasıl bir halde olduğunun çok da anlaşıldığını düşünmüyorum. O yüzden bu seferki konumuz gelecek nasıl geldi? bin dokuz yüz yetmişlerde otomasyon ile başlayan Endüstri üç sıfırdan iki bin on üçte yapay zeka, nesnelerin interneti ve büyük verinin şekillendirildiği Endüstri dört sıfıra geçildi. Pandemi sonrası ise dijitalleşme hayatımızın merkezine oturdu. Bugün artık teknoloji sıradan insanın algısının çok ötesine geçmiş durumda. Yapay zeka, robotlardan kuantum hesaplamaya, dijital avatarlarımızdan beyin çiplerine kadar yaşamın her alanına nüfuz etti. Dijital ölümsüzlük sağlandı. Sevdiklerimizin dijital kopyalarıyla Google LaMDA projesi sayesinde sohbet edebileceğiz. Sadece nesneler değil, protez uzuvlar da yapay zekaya bağlanabiliyor artık günümüzde. Beyinlere takılan çiplerle gece uyurken yeni bir dil öğrenebiliyorsunuz mesela. Yani nesnelerin interneti artık nesnelerin zekasına dönüşmüş durumda. İnsanlık teknolojik tekillik dediğimiz bir dönüm noktasına bakın giderek yaklaşıyor. Yaklaştı bile diyebiliriz. Artık makineler kendi aralarında hedeflerini belirleyebiliyorlar. Hatta kendilerinden daha güçlü yapay zekalar inşa etmeye başladılar. Çok değil, iki bin otuza varmadan süper yapay zekalar ilaç tasarlayacak, stratejiler belirleyecek, küresel siyaseti etkileyecekler. Diğer yandan işsiz kalan milyonlar yapay zekaya karşı direnmeye çalışacak. Fakat insan, insan beyni, sektörler ve şirketler için önlemler alınmazsa, bizleri bu dönüşüme zorunlu kılan bu değişimler doğru yönetilmezse, beşinci nesil savaşta kaybeden insan ve toplumlar olacak. Hele Türkiye'de şirketler ve eğitim sistemimiz hala tüm bu olgulara direnmeye devam ederse, hala bilgiyi bir değer olarak görmez, sadece parayı bir değer olarak gördüğü bakış açısına devam ederse, elinde olan tüm zenginlikleri de kaybedecek. Peki teknolojinin bu ilerleyişi ile hayat adını verdiğimiz organik yaşam makinesi silikon tabanlı bir yaşama dönüşüyorsa, dünya ve üzerinde yaşam fırsatı verilen insan nereye ya da neye dönüşecek? Yaratılışı üç yüz bin sene süren düşünen insan türü olan Homo sapiens'in zekası son otuz senede metale aktarıldı ve adına geminoid, android denilen makineler doğdu. Peki insan kendi zekasını güncellemezse, varlığına ve ruhuna sahip çıkmazsa neler olacağını düşünebiliyor musunuz ya da öngörebiliyor musunuz?
En sarsıcı soru ise şunu düşünüyorum. İnsan bu kadar güçlü yapay zeka üretebiliyorsa, insanı yaratan ve insanın içinde keşfedilmeyi ve kullanılmayı bekleyen zeka nasıl bir zekadır acaba? Hayatta ve evrende hiçbir tesadüf yoktur. Gelecek çoktan geldi. Şimdi düşünme sırası artık makineye dönmeye başlamış insanda, belki de sende. Dön ve kendine bak. Sen kendini bilen bir evren olma potansiyeline sahip, böyle bir tekamül olasılığına sahip bir varlık mısın? Yoksa yapay zeka ile manipüle edilen bir insan makinesi mi? Hangisi sensin ya da hangisi sen olmak istiyorsun?